Yeri olur ki para bitti.
Siyasi bitti. Öyle para bitti. Düşünme, neye düşünüyorsun?
Tut.
Hele tut bakalım kardeş, tut.
Tutak da hocayı.
Çıkamıyor musun işin içinden?
Haydi.
Çıkamıyor musun?
Çıkıram da de ki ne hoca.
He.
Ama bu birinci ayın bugün 20 kaçı?
24'ü mü bu?
24 ya. 10'una yedek.
5 gün orada var, ne fark eder 15
İkinci ayın 10'u.
O ya.
günde.
Şubat'ın 10'u mu muhtar?
5 gün orada, 5 günden mi ölecek?
Nerede fark edir ben? Yok. Tamam onu olsun.
5 gün kalıyor, onun da o gün de parası.
Hiç.
Ne onu 5 gün kaldı.
Tamam, o da aylık alacak ya o gün.
Daha bugün ayın 20 yok. İkinci ayın 10'u ben.
Tamam, bu da ikinci ayın 15'iydi.
Şubat.
İkinci ayın 15'i.
Tamam evet benim dediğim olsun. Hep
Niye senin
Ya
kocanın dediği.
dediğin?
5 günden ne olacak muhtar ya?
Muhtarsan diye senin
He.
5 günden ne olacak ayak
dediğin mi olsun?
Ya bir şey olmayacak da o ödemek lazım.
diriyorsun?
Ya hele neyse tamam, orası anlaşıldı.
Muhtarda daha para yok.
Sen de para vardır, söyle.
Geç.
Yok.
Ya söyle.
Kardeş sallayın bak hele. Biri muhtar biri imam. Haydi bak.
De haydi. İşte ben malak.
İşte bak kardeş.
İstedim 43'te dedim. Bayakta dedim aynı da sen gene.
He tamam.
Hoca seni diyor.
Ona de bana deme.
39'u alım.
Yok hoca 39'a alamaz.
40 tane binlik.
Hayır.
Biri alıp biri satın.
Yok yok Hasan alamadı.
Hadi dur bak.
Sizin köylü alamadı.
Neydi bizim gölde orada?
<laughs>
Gece oradan şimdi
Allah.
Helal kar mı edek?
sen. Hayatta yok alamadı.
Helal kar edek getir.
Yok yok helal yok. Helal peşin olsa ederim.
O da doğru bir şey.
Peşin para yok.
Wow çünkü.
Ben hocaya yabancı devre. Bu inek 48'den aşağı sabahtan bu yana inmedi. Dolandım da İsmail'i alacağım. O da memesi yok. Ben hayatta doğru. Bilirsen. İsmail için alacaktım memesi yok.
Ya buraya tam
Ya ne ya
Ben ona
buraya dur.
az bir dur.
hocayla ben alışveriş ederim.
Neye vereceksin ya?
Dedim 43 lira dedim ben.
Olacak işe bak.
Hoca bu büyük para almıyorum senden.
Yok. Bak kızı, o da kızı sen.
Hoca.
He kızar he. Ben yoksa
Hoca.
De.
götüreceğim.
Peki bunu 40 bin liraya hayır ver götürün.
Yok ayaklarım.
Niyetini yapacağı işi
Bitti tamam.
Evet.
Yok
ben dedim.
Yo hoca 1000 lira koyacak üstüne.
Allah razı olsun.
41 liraya yapacak.
Yok koyma yok.
Yok yok veremem.
Durmuş abi.
Ya yok yok deyip durma.
Ya neyi veremiyor? Sen
Vallahi veremem ben.
La yemin etme bana
ne istedin ya?
Bak
veremem.
Ya
Ya niye yemin ediyorsun?
yemin etme.
Hasan ben aldığım belli ya.
Ya durmuş emi.
Kardeş.
Verme de.
Muhtar 500 daha koysana hoca oraya.
Verme de yemin etme.
Hoca
Ya
Niye yemin ediyorsun?
500 daha koysana oraya.
vallahi dedim ben vermem.
Değil mi?
100 lira takar yeni alırım hoca. O <laughs> sıkıntı değil.
Ya ben kurtarsa hoca kurban olum veririm sana ya ben
Kardeş 500 daha koysana oraya sen.
Ya 41 bin liraya şey ettin mi?
bilirsen. Senin baban benim arkadaşım.
Oradan 500 daha koysana sen oraya.
Aldım sizin elinize ula.
40'a kurtarmıyor mu?
Hoş.
Koy 500 daha oraya.
Dur hele hoca.
Kurtarmıyor.
41'e de 41'e de kurtar.
Yo hoca. Yo.
Hoca 500 koysana
500 koyacak
Ya vereyim inekler
oraya sen.
hoca üstüne. Aldığını bilirim
diye 50 ya sen
Neyi 500 koysa?
bunu.
Razı razı.
Ne?
Koy 500 daha oraya ya. 500 koysana.
Aldığını bilirim bunu.
Ya ben bilmem ne aldığını ben bilmem.
Ah şimdi peşin verseydin, peşin alsaydın helal kar
Ya ben
Ya peşinle onun ne farkı var ki 15'inde para
yapacaktık.
ya olur mu
Ama bu peşin
alacaksan.
ya?
para verdi. <laughs> Sıkıntı orada.
Yok.
500 takacak
O
Yok
Durmuş emi bunu.
idare eder beni.
yok. Mal ben idare ederim.
Ya Durmuş emi.
Param olsun veririm de sana ama.
Beni idare eder.
Durmuş emi.
42 lira. Biriz alın, biriz verin. Boşuna yorulmayın.
Ha. Ha.
Salla.
Aldın mı evvela? Dedi bak 1 lira
Ne?
42 lira ama 41.500 lira hoca.
aldırmadım. Yok yok 43'den aşağı vermem bu dedi.
Ya böyle nereye kaçıyorsun?
Vallahi
Ya
Muhtar nereye kaçıyorsun
yok
nereye kaçıyorsun?
ya?
fazla götüreceğim şöyle.
Senet mi dedi ki senet mi koy?
La bu bari ben
Ya senet tabi 1 liradır.
Senet mi dedi ki?
Niye size orada sen verirsin? Namussuz.
helal kar olsa yapacaktı da hoca şimdi
Haydi Haydi.
Verim. Hoca öyle dediler günde taktı.
Kaçamazsınız kardeş.
42.
Ya yok baba ya.
Senden yana edecek verirsen.
Durmuş abi 41 lira.
Hayır hayır.
Hayır ver 41 lira.
Yok yok tamam.
Kaç?
Yok yok vermem aşağı.
Ya tut 42 lira hoca ya.
Sen dedin diye.
Ya, ya ben de satacağım da.
Öyle ya. Hoca.
Ya sat satma ben aldım kendimi eve götüreceğim.
Evde almıyorum ben. Satılacak tabii bu da.
Hoca inek 42 lira. Biri
Hoca bu dedi bilir manzarayı bu çırıyan Senden yana.
Ya hoca, hoca. Helal kendine.
Diyecek o zaman.
Kendi kendine yapma gel buraya.
Ya manzarayı biliyor.
Ya yok bırak. Bırakın yakamı yok.
Ya tut tamam gel 42'ye Niye bu adam da değil 42 lira.
Muhtar ha tut.
Yok yok Hasan kurtarsa ben seni kırarım bunu.
Ya ama 500 lirayla mı vereceksin hoca?
Yok yok 500 lira 15 lira.
Hala baba ya, hala baba ya.
Ne dedin sen ne dedin?
La kardeş 40, 42 lira
Ya
La.
gel.
vermiyorum.
Az bir durun ya.
Kardeş.
41 lira.
Yahu nasıl sen versen Yusuf? Yahu Yusuf bırakın lan. Yahu nasıl ver?
Ya
Ya sen veremezsin.
Az bir durun bana ne oldu?
Ya muhtar ulan dur.
Kaç?
Ya ne ettin sen kardeş?
Ne?
Ya bozdun işi ya.
Bozmadım, bozmadım. Aşağı ver.
Ya muhtar nereye gidiyorsun muhtar?
Ya ama yanlış yapıyorlar.
Bu pazarlığı kavuşturacağız, gidemezsin.
Ne pazarlık olur niye öyle ediyorsun?
Hoca gel buraya kardeş hele. Bak bu pazarlık kavuşacak.
Kocamanın ayağını kırırsan.
41.500.
Yok yok. Kuruşa sana veririm durmuş.
Verdin mi? Ya abi.
Ya 42 lira.
Yine
Ya
La 42'ye ta onu hoca ya.
45 lira. Alma, alma.
Ya gel hala tut.
Ya olmasın millet benim anam ağlamıyor öyle.
250 geçecek. Ne olur?
Ya ne sıkı tutacağım?
Ya hoca etme eyleme bak getirdim buraya al bunu.
Senin suratın gören işi rast gider mi?
Durmuş abi bağırma. Ya hele bağırma hele dur. Durmuş abi bağırma 42 lira hoca.
Ya yok olmaz alma.
Koca kulturun ancak hele.
500 41.
Vermeyeceğim ya, veren kava.
Vermez.
Vermem.
Vermez.
Sana versem vereceğim.
Alma ben de
Ha,
Yine
almadım.
ha.
45 lira.
Ya hele bir sus.
Yok.
Az bir dur. Ya böyle dur Durmuş abi ya 42 lira ya.
Ya yok kardeş yok.
Ya yoksa bırak.
41.500.
Hoca şunu 42'ye kapatın.
Yok.
Ya hele Durmuş abi.
Hoca 45 liraymış.
Hele sus. 250 daha takacak buraya. 150 lira. 250 lira.
Yok yok.
Gel gel.
Yok yok.
La muhtar.
Murat dediğim bir Murat.
La satarım
Ben
Hep ben
bak biz satarım.
vereceğim.
Ben hoca ya satamam.
Aldı bunu yedir doldur.
Millet düşürdü ya.
Peşini alsa.
Muhtar gel buraya.
Lan milleti başımıza topladın ya.
Ya toplamadı ben o kırılmalı Hoca
Hoca bunu getirdim buraya gel al.
Gel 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 hele gel.
Ya neyse daha neyse.
Bu iş bitecek. Bu iş bitecek.
Sen niye öyle diyorsun ki ya?
Yok. Hoca ben sana dedim.
Bir tane yine ya ne var ki bunda?
Ben bunu La Hasan'dan ben borç istemiş kurucu herifler 200-300 lira alabilir ama bunu.
Ya batağa vermesen para.
Ya tut muhtar ha tutun. Ya
İstersen para.
Ya 40 lira alır mı?
oraya bir doğru düzgün yapın hele.
Kaç?
45 lira.
Yok ne 45'i ya?
Aha diyeceğim.
Nereye 45'e?
Ya ne diyorsun muhtar, tut o ellerini.
Ya hoca bunu salla yok rahat.
Ya 42'ye salla şu işi ya.
5 lira alma, 500 lira alma.
Ya açmayacağım.
Hoca 42'ye salla şunu.
Hoca seni gün dedim verdim.
42 ya.
Heh.
Ha. Hele şükür ya. Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Hayırlı olsun.
Yediğime verdim. Ya ya.
Haydi haydi haydi.
Ya Durmuş abi milleti topladın başımıza.
Hava alırsan parayı da.
Rahatladın mı?
Rahatladım Allah aşkına.
Ha, 42'ye sattık.
43'e sattık.
Ha, ben sana demedim mi satacağız onu.
Aldım bir parası aldım.
Benim payımı ver.
Olsun. Kavurma yapacağım.
<laughs> Tamam. <laughs> Oy oy oy.
Bağırtıyla şamatayı.
Zor bir pazarlıktı. Zor bir pazarlıktı ama yetiştirdik işi.
Adamlar ben veriyorum.
Durmuş abi meydanı topladı başımıza.
<coughs>
Aleykümselam. Ay bunu kaça vereceksin hazır?
Kardeş öyle sakin pazarlık olmaz ki. Ya sen az önce koydun kaçtın. Pazarlığı yetiştiremedik orada.
Yetiştiremedik he. Yetiştiremedik. Gel buraya Hacı Lütfü bak adam. Abi.
Evet. Pazarımızdan bugün de noktayı koyacağız ama şöyle bir iki daha fiyat alalım. Bakalım elimizde satılamayan hayvanlarımızın fiyatları neymiş elde kaldı. Şöyle bir kısmen bir mercek tutup noktayı koyalım. Sigaralar ağızda. Pazarlık, sigarası pazarlık olmuyor öyle.
Oluyor başkanım, oluyor.
Olmuyor. Kural olur mu?
Sigara nasıl ya?
Bu pazarlığı yetiştirelim mi kardeş?
Yetiştirdim ben hakkını ver.
Bu tarafa geçin şöyle güneşi alın arkama. Şu pazarı yetiştirek.
Hangisini yapıyorsun abi?
Sen ne istediğin o ne verdi?
Abi şu başta az az sonra delikanlı.
Bir açın bir görelim.
Şu kurbanlık da 25,5 aldım. 2 haftadır baktım da helal dedim yapak.
He.
Deyip 500 lira kar verim.
500 lira kar verdim ben.
500 lirayı bu 1000 lira zaten bu yedi 2 haftada.
Yemez yemez Hayrettin adam. Tarladan bağdan bahçeden yemiştir.
Niye oruç mu tuttu bu?
Oruç mu tuttu kardeş?
Yok yok tutmaz orası.
Bak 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 cümleyi gördün mü?
Ama biz Bayburtluyuz da abi. O da bize mahsus.
Bayburt'tu oruç mu tuttu 2 hafta?
Yok oruç tutmamış da. Benim için baktı sayak.
Peki kardeş.
He.
Eble bir hayvanı da görek, eble bir açın.
Al al. Al.
Hadi bir hayır dileyin bana şu pazarlığı kavuşturun da gidelim.
Öyle hiç al. Yok bir şey koymuşsun. Ya bir şey koymuşsun.
Yok yok ben bir şey demedim ki neyin üstüne koyacak.
E sen helal dedin, ben dedim 500 lira verin.
Herhalde 26 tamam da 26 desem gene 500 verecek.
Bak sana güvendim verdim Hayrettin bak şimdi. Bak bak. Herkese değil. Yok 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 yok.
Ben şimdi desem ki 26 gene 500 lira koyacak buna, ben değilim.
Ama yok bak sana güvendim.
Dürüst ama dürüst ama şimdi burada danayı 500 lirayla vermez.
Bak herkese güvenilmez de bu arada. Tereddütsüz güvendim verdim.
Yok.
Yok abi al elma. Yok yok.
Yok yok. Heyecanlanma, daha vermedim.
Bir parça üstüne koy dersen he.
Ha koy koy.
Ben onu buradan da alsam,
Biraz üstüne koy benim kardeşim.
Hayret.
burada da alsam sen 500 lira kar vereceksin. Bak burada alsam.
Yahu sen dedin 25,5 dedin mi?
Ama şimdi almadım.
İnandım verdim Hayrettin ya.
2 haftadır bu elimde ya.
Ünsal abi sen masrafını vermişsen. 500 lira koyduk mu
2 haftadır yedirdim ben bunu.
500 de kar olur.
Ya yok abi.
1000 lira yapak.
Yok abi. Aslında 27,
Hele bir
Ya yok.
yok 27'ye geliyor ya.
tutun bağım hele bir.
27'ye geliyor de baba.
27'ye
Ben 20 helal yapıyorsunuz
Ya
gevşeteceksin, ben 30 lira
27.
alamam. Yok abi
Bak
istedim.
satamam.
ya ben bir şey söyleyebilir miyim? Pek pazarlığa ben katılmam ama kar 500 koydun.
Vermedim. Ben 1000 lirayla vermedim.
Gel bir 500 daha koy da şu işi kapatak.
Çok olur. Çok olur abi. Çok, çok olur
Çok mu olur?
Da yedirdim.
abi. Abi malın...
750 edek benim kardeşim.
Yok ben 1000 demedim abi.
Tutun. Ya tut hele bir ya. Hele bir tutun.
Yok ben 1000 demedim. Ben 1000 demedim. 1000'i bunlar dediler. Ben ona baksa 2,5 lira isteyeceğim ondan.
Oo, o zaman uyamaz abi.
Onun 10 tane çalışanı var onun arkasında.
Hayrettin abi gelin 1000 liraya yapalım.
Ya sende yok sanki. Sende de 40 tane uşak var.
Ya şimdi sen tam olarak ne istedin kardeş?
1500 lira senden alırım. Arabaya da at paramara da istemiyorum.
Yok abi yok yok. Mümkün değil ya. Yok uyamaz.
Olursa olur, olmazsa
Uyamaz. Sağ ol.
Evet.
yok. 1000 lira masraf onu.
Yok abi. Yok yok.
Masraf ver. Sabah 4'te geldim ben buraya.
Herkes dörtte kalkıyor geliyor canım.
Sen 7'de 8'de geldin.
He.
Baba geliş saatini bile biliyor ha.
Benim
7-8'de geldin.
Ama bu benim yakın komşum arkadaş.
Yakın komşun kardeş, bu pazarlığı nasıl yetiştiremeyiz biz?
Ya tamam da bu 2 hafta bakıldı. Bunun masrafı var.
bak şimdi bak. O bende olsa hiç tut, el tutar ipini veririm bunun eline.
He.
Veririm ben. Dedi ki 25,5 aldım. Dedim ki hiç pazarısı 26 lira.
Dedim 2 lira değil 1500 lira dedim, koy da götür.
Yani bu mu fenalık yapıyor?
Bu yapıyor he.
Fenalığı sen yapıyor musun kardeş?
Abicim fena yapmıyorum.
Bak inan.
2 hafta 25,5 almışım. 500 lirayı o burada alsam vereceğim. Bir de 2 hafta sonra paramı verecek.
Parada sıkıntı yok. Parada sıkıntı yok.
Tamam, parada sıkıntı yok.
He, he.
1500 lira.
Şu kameranın var ya sabahtan bu tarafa pazarlığın başına gelip de kavuşturamadığı pazarlık bu ha. Onun için tutun şu elinizi, kapatın şunu.
Ama ya yok Hayrettin ya akıllı ya.
1500.
Yok.
Niye deli miyim ben ya?
Hayrettin abi 1000 lira.
Yok yok yok. Yok yok.
1500 lira.
1000 lira.
1500 lira.
1000 lira çok ya.
Ya Ünsal abi şimdi 500 lira zaten bu adamın masrafı gel.
Ya 1000 lira çok çok. Yok yok. Tut abi.
Ya gitme gitme, tut o elini de bir kapat şunu.
Tut abi. Tut elimi. Bak abi bize kırmadım ben. 750 lira gördün mü?
Haydi kapatın şu pazarlığı.
Sen şu
Sen de güzel bir şey de hadi. Kap bitti mi?
Tamam.
Olmadı mı?
Olmadı baba. Olmadı.
Abim yok yok.
Yok yok yok.
Yok.
Yok yok.
Ya ben burada almadım oğlum, ben burada almadım ya.
1000 lira. Tamam geç haydi. Hayırlı olsun.
Gitti mi?
Gitti hayırlı olsun.
Kaça sattık kardeş?
27'ye sat.
27'ye sattık.
Ha baba.
Ya ya.
Sabahtan beri
27 deme, 27 yazarım, 26,5.
26,5 26.
Ha.
26,5 hayvanı da bir görün kardeş.
Ha abicim kurbanlık tosun.
Heh. Evet 26,5'a sattık. Ya karkas ne gelir bu?
280, 275, 280 kilo gelir.
280 kilo gelir.
Sandı şura geliyor.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Canlı kilosu.
Hayırlı olsun.
Allah razı, Allah razı olsun. Alan satan hayır diyorsun.
Hayırlı olsun kardeş.
Şuraya indirsen bunu da oradan geçsen. Tamam. Hadi.
Buyurun.
Evet kameramızı çevirip de çekemediğimiz olmadı şükür olsun.
Sağ olsun abi.
Aynen öyle.
Abi ayağın çok vurdu.
Allah razı olsun.
Sağ olsun abi.
Allah razı olsun. Şu ana kadar yani gerçekten kameramızı çevirip de satamadığımız olmadı. Hep böyle oldu. Hayırlı olsun. Evet. Şuradan biraz da fiyat alacağım.
La benim kardeşim. Satamadık mı? İnşallah. İnşallah. Kaç istedik de alamadık?
35 lira.
Vuran oldu mu?
Oldu oldu.
Ne verdiler?
32 veriyorlar.
Heh?
32.
32. Ulan hiç aracı ben sana yetişseydim o arayı ben bulmuştum.
Nasip.
He vallahi bulmuştum, onu satmıştık.
Nasip nasip.
Arada bir şey kalmamış ki. Hangi köydeniz?
Osluk. Nişantaşı.
Osluklusun. Yani Nişantaşı.
Nişantaşı.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı hayırlısı.
Hayırlısı olsun benim kardeşim. Kardeş hayırlı işler. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Abiler destek için buradayız.
Cümlemizden. Cümlemizden. Allah sizden de razı olsun.
Hayvanlar senin mi?
He benim Bahattin Bey.
Maşallah subhanallah güzel. Biraz daha besiye de ihtiyacı var.
Ya dağdanalar belli ki de.
Danalar evet. Evet danalar. İkisi mi senin?
Fazlaydı da arabaya.
Fazlaydı he.
Çocuklar çekir arabaya.
Satamadık mı?
Bir tane sattık, satamadık. Bugün iyi değildi pazar. Bugün biraz durgunudu.
Peki ne istedin bu hayvanlara sen?
Ya bunlara bu yankine 40 lira dedik, diğerine de 47 lira dedik.
He, bu yanki 40 lira, diğeri 47 dedin. Karkas ne gelirler bunlar?
Karkas ne gelir?